Evet. Peki o zaman şimdi e, yani ben e, gerçekten e, teşekkür ederim. Yani samimiyetle cevap veriyorsunuz. E, ancak burada bir kopukluk var ise bu kopukluğu sadece belediyeye e, aktarmayı da e, tek taraflı olmasını da bilmiyorum.
Ha, yıkmamak lazım. Doğru, doğru yıkmamak lazım. Ama biz biz bu konuda biz bu konuda her türlü diyaloğa açığız. Yani gel belediye başkanı desin ki benim şöyle bir düşüncem var, şöyle bir projem var. Zaten bugüne kadar gidip de Ankara'dan şu işim var deyip de geri dönmedi belediye başkanı.
Ama yani şunu da kabul edelim. Koordinasyon kurulu ile ilgili belediyenin her seferinde toplantılara katıldığını, o konuda çalışmalarda bulunduğunu basından takip ediyoruz.
Evet.
Yani belediye o konuda desteğini veriyor.
Çalışıyor. Yani destek veriyor.
Ama içeriğinin ne olacağıyla ilgili sivil inisiyatif alma konusunda devletin koordinasyon kurulunun, yani valinin, garnizon komutanının, belediyenin, yani bir tür devletin kendi birimleri dışında sivil inisiyatif almaya siz siz ne yapabilirsiniz?
Şimdi şimdi
Alternatifler gelse siz e, cevap verir misiniz? Size mesela ben şimdi buradan bir yüzüncü yıl sivil e, inisiyatif diye bir e, mesela bizim akademi şiir ailesiyle bir sivil, sivil inisiyatif desek de bir sorumluluk alsak.
tabii
Yani koordinasyon kurulu kendi devlet bilgisini yapsın. Ama biz yani biz burada belediyeyle e, yahut sizin yeni sivil toplum örgütlerini organize etmenizle bir yeni bir şey yapsak devletin biriminin dışında mesela.
tabii
Siz nasıl bakarsınız?
olabilir. Niye olmasın?
Peki. Bunları da değerlendirelim.
Olabilir. Bir şehri bir şehri uçuracak, uçuran yerel yöneticilerdir, belediyelerdir. Gidip de devlet bu şehri e, bir, bir numaraya oturtamaz. Yerel yöneticilerin yaptığı hizmetler, açtığı imkanlar, ne bileyim geliştirdiği projeler şehri uçurur.
Peki. Evet, bunlara noktayı koyuyoruz çünkü fazla sıkıştırmak istemiyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Başka şeyler var. Gelelim belediye Merkez Belediye Başkanlığı'na, Çanakkale Belediye Başkanlığı'na. Biraz önce de söyledim. Sayın Başbakan'ın e, buraya özel önem verdiğini biliyoruz.
Evet.
Önce ne diyorsunuz? Sizden alayım, içinden ayrıntılı soruların ayrıntılarına gireyim.
Şimdi tabii Merkez Belediye Başkanlığı bizim ta kongre döneminde de bu belediyeye almak için bu görevlere talibiz diyerek çıktığımız bir hedefimiz. Yani bunu e, Çanakkale'de de özellikle benim yaptığım esnaf ziyaretleriyle, şimdi geziyorum kahveleri, kahve toplantılarımda herkesin e, Çanakkale Belediyesi'ni alın. Artık AK Parti hizmetleriyle, AK Parti belediyeciliğiyle Çanakkale tanışsın sözleri hep önüme geliyor.
Merkezde.
Merkezde. Girdiğim esnaflarda, esnaf gezisi yaptığımız esnaf gezilerimizde insanlar bize şunu yapın, şunu yapın proje söylüyor. Yani o kadar insanlarda bir AK Parti belediyeciliğine bir özlem var ki. Yani insanların bu beklentisini bizim artık sandıkla buluşturmamız lazım.
Evet.
Bunun için de doğru Çanakkale'nin kabul ettiği, parti teşkilatlarının parti tabanının kabul ettiği bir adayla yola çıkmamız lazım.
Çanakkale'nin parti teşkilatının.
E tabii Çanakkale'nin ve parti teşkilatının kabul ettiği bir adayla.
Peki var mı böyle bir aday?
Şimdi aday adayları süreci başladı. <laughs> O bitsin, ondan sonra göreceğiz. <laughs>
Şimdi yalnız şimdi onu üstünü kapatmayalım Sayın Başkan. Şimdi burada e, belki de ilk yazanlardan biri benim üç üç buçuk sene önce Mehmet Daniş belediye başkan adayı olsun dedim. Altını doldurdum. beş altı defa da tekrar ettim bunu.
Evet.
E, gerekçelerini de koydum. İşte siyaseten şöyledir, bürokrasiyi tanır. Gittiğinden beri partinin üst yönetimleriyle ilişkiler olmuştur.
Evet.
Hem katip divanlığı hem komisyon başkanlıkları, yani herhangi bir mebus değil.
Hı hı. Evet.
Devletin çarkını biliyor falan. Altını da doldurdum. Bu sebepten olsun dedim. Sizin teşkilatınızın da ilin de ilçenin de milletvekilliği seçimlerindeki gibi Mehmet Daniş Bey'in belediye başkanı adayı olması için bir temayül içinde olduğunu, karar içinde olmasa bile duyuyoruz, bize geliyor.
Hı hı.
Ne diyorsunuz?
Şimdi tabii e, bu süreçte Mehmet Bey'in aday olması ismi daha önce de ortaya atıldı ve ben bir televizyon programında da o zaman daha hiç kimse aday adayı değil. Sadece onun ismi konuşuluyor ve ben dedim ki yani Mehmet Bey belediye başkanı adayı olmasını isterim. Niye isterim? Çanakkale'ye hizmet getirme noktasında belediyeyi hiç bilmeyen bir adam belediye başkanı olduğu takdirde Ankara'yı tanıyacak, belediyeyi çözecek, neyin ne ol, belediyeciliği öğreneceği kadar o süre en azından bizim artımız olur. Yani bilen bir adam, Ankara'yı da bilen bir adam, hizmetlerin gelme noktasında nereye gideceğini bilen bir adam. O nedenle bu Çanakkale için artı olur dedim.
Teşkilatlarımızın Mehmet Bey'i üzerinde meyilli olması olabilir. Üç dönemdir milletvekilliğimizi yapıyor. Partinin ta kuruluşundan bu yana aktif siyasetin içinde tepki yapan da olabilir. Üç dönemdir milletvekili, bir, bir sürü kongre geçirdik. Ben yönetime giremedim veya benim işimi halletmedi tarzında düşünerek tepki yapan da olabilir. Ama en nihayetinde e, AK Parti'nin ve Çanakkale'nin milletvekilidir. Ve parti teşkilatına bağlı ve özellikle e, parti teşkilatını her zaman ön planda tutan bir adamdır. Genel merkezle uyumu, baş, başbakanla, yani başbakan yardımcılarımızla, e, genel merkezdeki parti genel başkan yardımcılarımızla her diyaloğu her noktada iyi olan bir adamdır Mehmet Danış. Mehmet Danış'a şöyle baktığımız zaman kimse şurada e, kişiliğine bir laf söyleyebilecek bir durum da yok. Yani hırsızlık yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı diyecek bir durum da yok kimsenin. Bana göre olabilir diye dedim. Ha, daha iyi bir adayı çıkar. Aday adayı çıkar. O da der ki benim, benim de meziyetlerim bu. Temayül yoklamalar olur. Çok Çanakkale halkı çok büyük bir destek verir ona. Sonuç olabilir.
Öyle biri olduğu da söyleniyor.
O, öyle biri de çıkar. Der ki o zaman ben de adayım der. E, genel merkezimizde bu değerlendirmeyi yapar. Ki Mehmet Danış ben illa belediye başkanı adayım, aday olmam, olacağım diye bir şey de yok. Bir tasarrufu da yok. Milletvekilidir. Sonuçta genel başkanı vardır, başbakan ve ona bağlı bir milletvekilidir. Başbakan senin görevin milletvekilidir. Sen bana lazımsın. Mecliste ben sandalye sayımı düşüremem derse Mehmet Bey aday olamaz.
Evet.
Sonuçta bunun kararı esasında Mehmet Bey'de değil, Başbakan'da.
Ha, karar karar başbakanda. Evet.
Bana göre. Bunu doğru söylemek zorundayım. Yani bir milletvekilliği görevi var çünkü.
Evet.
Ha, milletvekili olmasa, dışarıda biri olsa aday olup olmama, ha, tamam o zaman teşkilatlarda hep beraber oturur, konuşurur ayrı. Ama bir görevi var şu anda.